Merhaba arkadaşlar, ben Murat Manduz. Şimdi arkadaş, arkadaşlar Transformation komutlarını göreceğiz. Burada görmüş olduğunuz tra- Transformation komutlarımız aynalama, simetri, ondan sonra e, doğrusal bir şekilde çoğaltma işlemi, döndürerek e, çoğaltma işlemi, scale işlemi ve offsetleme işlemi mevcuttur. Başlangıç olarak e, başladığımızda arkadaşlar öncelikle şu şekilde ya da şöyle yapacak olursak, hatta şunları da kullanabiliriz. Eksen çizgimizi kullanabiliriz. Şuraya bir profil formumuzu çizelim öncelikle. Şu şekilde olduğunu arkadaşlar belirtirsek, öncelikle aynalama komutu. Aynalama komutunu çalıştırdığımız zaman mirror, yani bu hattı, yani profil hattımızı şu şekilde seçip bu eksene göre aynalama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Geri geliyoruz arkadaşlar. Bir alttaki menü simetrik komut. Simetrik komut arkadaşlar mirror komutu gibi değil, bu parçanın simetrisini alır, bir nevi kopyalama işlemi gerçekleştirir. Yani buraya göre, bu eksene göre simetrisini alırsam buradaki formu kaldırıp buraya entegre edecektir. Fakat e, buradakini silecektir. Sadece kopyasını bırakacaktır. Translate komutumuz Translate komutumuz parçamızı seçtik. Doğrultu belirtmemiz gerekiyor. X yönünde bir doğrultu belirtecek olursak, tekrar pardon, şöyle yapacak olursak, evet, e, modumuz açıldı şu an. Translate Definition. Hattımızı seçiyoruz öncelikle. Arkadaşlar Duplicate Mode bölümü açık iken kopya oluşturmasına izin verecektir. Duplicate Mode bölümü kapalı iken kopya oluşturmasına izin vermez. Bizim referans noktamız bu çizgimizin, yani bu hattımızın, hatta şöyle bir şey e, tanımlayabiliriz. Öncelikle çizgilerimizin tam tanımlı, tanımlı olabilmesi açısından veya da daha sağlıklı işlem yapabilmemiz açısından tanımlı çizgiler kullanalım. Auto Construction bölümüyle de bunu gerçekleştirebilirsiniz.
Burası iki yüz otuz yaptı açı. Şu an bu hata verecektir arkadaşlar. Bunu silelim. Bizim için önemli olan durumlardan bir tanesi. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Şu an bunu bütün yönlere hareket ettirebiliriz. Burada da ölçüleri değiştirebilirsiniz. Edit Multi Constraint bölümüne otomatik con-, e, constraint işlemi de gerçekleştir, atama işlemi de yapabilirsiniz. Şu nokta ile şu noktaya tıklayıp sağ tıklayıp coincidence dediğimizde çakışıklık işlemi gerçekleştirecektir. Fakat şu an burada bir sorun görünmekte. Simetri durumundan sanırım işlemi ele almıyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu çizmiş olduğumuz, e, çizim menüsünden bunun bir kopyasını isterseniz şöyle bu tarafa aktaralım. Bu parçayı şu şekilde silelim. Bu şu an istediğimiz şekilde bunlarla oynayabiliriz. Bundan ziyade şuradaki Dialog Box seçeneği eklentilerini açalım. Öncelikle. Bir saniye arkadaşlar, bu çizimi kapatalım. Tekrardan Part Design'dan Enable Hybrid Design bölümüne giriş yapıp buradan bir Sketch menüsünü alıyorum. Yapacağımız tanımlama basit bir tanımlama olsun. Şöyle ele alalım. Ve şu şekilde olduğunu düşünürsek <clears throat> buradan bir trimleme işlemi yapalım. Öncelikle buraya arkadaşlar yirmi sekiz diyelim. Burası yüz yirmi, altmış milimetre. Burası doksan. Bu şekilde olduğunu düşünürsek arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an bütün yönlere taşıma işlemi gerçekleştirebiliriz. Şimdi işlemimizi uygulayabiliriz. Constraint komutumuzu çalıştırıp sağ tıklayıp coincidence dersek bu bölümdeki eklentiyi Aktif duruma getirebiliriz. Şu an herhangi bir oynama var mı çizimimizde? Bununla ilgili bakalım, sadece şuradaki açı değerinde bir sorun var mı? Bunda da bir sorun yok gibi. Evet arkadaşlar, buradan e, hatta şey de yapabilirsiniz. Sketch e, Solving bölümüne girip buradan giriş yaparsanız çiziminizle ilgili herhangi bir sorun var mı yok mu bunu kestirebilirsiniz buradan. Bir sorun olma, olup olmadığını sketch analizi işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki ders, dersimizde zaten bunu göre, detaylı bir şekilde göreceğiz. Burada e, yapmak istediğimiz diğer bir eklenti Translate bölümüne girip amacım arkadaşlar sıfıra sıfır orijin noktasını referans olarak tanıtmak ve e, bir önceki görmüş olduğumuz komut sistemlerini bunları entegre edip uygulamakta aslında. Duplicate Mode bölümü aktif iken söylemiş olduğum gibi bir referans noktasına göre yani e, bir kopya oluşturur. Buradaki referans noktanın sıfıra sıfır noktasını olduğunu düşünürsek bir, bir tane isterseniz e, bir adet değerinde veyahut da çoğaltma işlemini farklı değerlerde isterseniz o değerlerde elde etmiş olursunuz. Buradaki değerimi, buradaki değerimi arkadaşlar yüz seksen değerini belirtip OK dediğim takdirde bu şekilde sadece burada yön belirtmem yeterli olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi yön belirt, yön belirttikten sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir kopyalama işlemi gerçekleştirmiş olacaktır. Şimdi tekrardan geri geliyorum. Geri geldik. Ee, C T R L Y ile ileri gittiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada bir eksen e, yani standart element takımı görülmektedir. Çünkü biz bu bölgede orijinin sıfıra sıfır noktasını onu da dahil ettiğimiz için bu eksen takımları onun için görünme, görünmektedir arkadaşlar. Bilginiz olsun bu konuda. Ee, diğer bir e, diğer bir ekimiz ise döndürme işlemi. Rotate yani döndürme işlemi gerçekleştirme. Özellikle biz bunları flanş tipi parçalarda e, fazlasıyla kullanırız. Burada örnek verecek olursak şu şekilde bir dairesel bir parçamız olduğunu varsayalım. Buradan arkadaşlar yüz iki yüz milimetre, hatta flanş bir parçasına dönüştürelim direktmen bunu. Ee, şuradan önce, önce şöyle yapalım. Önce şu şekilde ele alalım arkadaşlar. sıfıra sıfır koordinat noktasını bu şekilde seçtik. Ondan sonra model üzerinde göstermemiz çok da iyi olacaktır. yüz kırk bu çizgimizi Şuradaki çizgimizi standart element çizgi haline getirip ve buradan sketch'ten çıkış yapıyorum. Sketch'ten çıktığım zaman standart element çizgim burada görünmemektedir. Bir katı model ortamına giriş yapıyoruz. Şu an birinci yönde otuz beş milimetre olduğunu düşünürsek burada hide ve show bölümünü şu şekilde hide edilmiş çizgimi açtım tekrardan. Gördüğünüz gibi ekteki çizgim şu an dış yüzeyde oluşmuş oldu. CATIA'da çizmiş olduğunuz belirten, e, bölümlerde katı modele giderseniz bütün çizgileriniz hide duruma düşer. Bunları tekrardan tekrar kullanmak isterseniz aynı şekilde hide bölümünden onu şey yapabilirsiniz. E, pasif ya da aktif duruma getirebilirsiniz. Şuradaki çizgimi şu an seçtim. Bu çizgiyi arkadaşlar şu an dikkat ederseniz biz hem offset komutunu hem de rotate ve, e, rotate komutu bir arada görüyoruz. Şu an offset bölümündeyken, offset bölümündeyken ilk bölümümüz, yani parça yüzeyinde referans alınan bir çizgiyi hangi yönde veyahut da ne kadarlık bir öteleme işlemi gerçekleştirip gerçekleştirmediğini, gerçekleştirmediğini bize soruyor. Offset'i ben yirmi beş milimetre olacak, yirmi beş milimetre olacak şekilde onaylıyorum. Buradan tekrardan giriş yapalım. yirmi beş milimetre. Okey. Şu şekilde tekrar açacak olursak şuradaki mesafemi arkadaşlar yirmi milimetre yirmi diyelim. Değiştirmiş olduk. Offset'i de şu an burada görmüş olduk. Ayrıca diğer bir eklenti ise bunu standart element çizgisi haline getirdikten sonra daire dairesel parçamı bu şekilde alıp belli bir noktada, yani belli bir offset mesafesinde bunu bir çember üzerine bıraktığım zaman bu çemberin merkezi bizim, yani çap değeri bizim için önemlidir. Özellikle üret-, üretime verilen parçalar için büyük bir önem taşımaktadır bu. Buradan daire çapımızı şuradan belirtirsek yirmi olduğunu düşünelim. Şimdi arkadaşlar rotate bölümüne giriş yaptığımda birincisi duplicate mode açık, yani, e, kopyalama işlemi gerçekleştirmiş olacaktır. Parçamı seçtim. Hangi eksene göre istiyorsun? Onu bize soruyor şu an. Bu eksene göre ve dikey doğrultuda olduğunu düşünüp kopya soruyor şu an bize. Kaç tane istiyorsunuz? Bundan ziyade bundan bu kendisi dahil olmak üzere dört tane olduğunu, yani iki yüz yetmiş derecelik bir açıya bölecektir bunu. Ve onayladığım takdirde göreceğiniz gibi arkadaşlar duplicate mode aktif ise bunu kopyalanacaktır. Yani bu da dahil, bu da dahil olacaktır. Duplicate mode, mode aktif olmaz ise üç tanesi sadece olacaktır. Bu olmayacaktır o zaman.
Sketch bölümünden çıkış yapıyoruz. Katı bölümüne giriş yap-, giriş yaptığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar pocket komutuyla flanşımızın hattını elde etmiş olduk. En gerekli bölümlerden bir tanesi de bizim için bunlardır aslında. Şimdi parçamızın tekrar sketch bölümüne girecek olursak arkadaşlar şu şekilde, hatta bundan çıkış yapalım. Bu parçamızı şu an hide edebilirim. Hide etmek için arkadaşlar ben Enter tuşunu kullandım. Enter tuşunun, e, şu an sizde, e, çalışmayabilir. Bunun ayarlaması ise Tools kısmına girip Customizer bölümüne girdikten sonra bu bölümü biraz genişletip şu şekilde Command bölümünden L Commands bölümüne girip buradan arkadaşlar Hide Show menüleri mevcuttur. Hide Show bölümüne girdikten sonra Hide Show bölümünden, e, Show Properties yani, e, göster ve gizle seçeneğin özelliklerinden buradan istemiş olduğunuz şekilde bunları entegre edebilirsiniz. Kısa yol tuşlarını entegre edebilirsiniz.